Merhaba, hoş geldin. Bu kısa ama etkili meditasyon, stresli bir anda sana rahatlama, denge ve zihin açıklığı kazandırmak için hazırlandı. Nerede olursan ol. Bir koltukta, masada, parkta ya da ofiste. Şu an bulunduğun yerde birkaç dakika kendine alan aç. Rahatça otur, gözlerini kapat ya da yumuşak bir şekilde bir noktaya odaklan. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha. Derin nefes al ve bırak. Şimdi bedenini fark et. Ayak tabanların yere temas ediyor mu? Kalçan oturduğun yüzeye dayanıyor. Omurgan uzun ama rahat. Ellerin dizlerinde ya da kucağında yumuşakça duruyor. Dikkatini şimdi boynuna, omuzlarına getir. Orada bir gerginlik hissediyorsan nefesinle birlikte yumuşat. Nefes al ve ver. Her verişinde biraz daha gevşiyorsun. Gerginlik eriyor. Yerini hafifliğe bırakıyor. Sanki bedenin bir ağ gibi çözülüyor. Ne taşımak zorundasın ne de tutmak zorunda. Şimdi sadece bırakma zamanı. Şimdi içsel olarak kendine sor. Şu an zihnimi meşgul eden stresli düşünce ne? Bir kelime ya da görüntü belirebilir. Yargılamadan fark et. Sadece gözlemci ol. Bu düşünceye nefes gönder. Nefes alırken onu kabul et. Nefes verirken onun çözülmesine izin ver. Şimdi içinden şu cümleleri tekrarla. Stresi fark ediyorum ama ona teslim olmuyorum. Bu his geçici. Ben kalıcıyım. Sakinliğe yer açıyorum. Bugün yeniden başlamaya hazırım. Zihnin hala bir yerlere gidip geliyorsa sorun değil. Bu çok normal. Her fark ettiğinde nazikçe nefesine geri dön. Sadece bu an. Sadece bu nefes. Nefes al ve ver.
Şu an burada olman yeterli. Tüm dış sesler, düşünceler, planlar hepsi birkaç dakika bekleyebilir. Sadece bu sessizliğe kulak ver. Bu kısa duraklama seni merkeze geri getiriyor. Stresin azaldığını, zihninin durulduğunu fark et. Şimdi yeniden bedenini fark etmeye başla. Ellerin, ayakların, yüz kasların. Nazikçe derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Daha açık, daha hafif ve daha sakin hissediyorsan bu meditasyon amacına ulaştı. Eğer bu meditasyon sana iyi geldiyse lütfen videoyu beğenerek destek ol. Yorumlarda nasıl hissettiğini paylaşmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutma. Unutma, stresin seni yönetmesine izin verme. Her zaman içine dönebileceğin bir sessizlik var. Görüşmek üzere.